Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere peyote nedir, peyote tekniği nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Şöyle kanalıma bir göz attım arkadaşlar. Bir sene olmuş. Bir senedir peyote yapmadığımı fark ettim. Mutlaka eğer merak edenler varsa diye geçen senenin videosunda bu videonun açıklama kısmına linkini eklerim. Çok özlediğimi fark ettim. Boncuklarımı da tabii bugünün konusuna uygun olarak şöyle üçgen bir şekilde dizdim. Belki diyeceksiniz ki Feyza işim yok, ne yapıyorsun? Evet, yani güzel görünsün istedim. Şimdi 4 tane renk seçeceğim ve yapmış olduğum, şöyle yakından da göstereyim, yelpaze küpemin diğer eşini beraber yapacağız. Miyuki boncuklarımın dışında arkadaşlar halkam var. Şöyle küpe aparatlarım var. Yani siz hangisini isterseniz, o kadar çok çeşit var ki öyle satın alırsınız. Ben şimdi bunlardan kullanacağım. Şöyle Nylbond'un ipi var. Bu ipler sağlam oluyor. O yüzden genelde bunlardan kullanıyorum. Ama elinizde eğer misina varsa tabii ki misina da kullanabilirsiniz. Yuvarlak uçlu pensem ve karga burnum var arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. İpimi iğneme geçirdim arkadaşlar. Başlarken şöyle küpemizin dip kısmından başlayacağız. 4 tane boncukla başlayacağım. Sonra arttıracağız zaten. Şimdi 4 tane sarı boncuğumdan iğnemi alıyorum. Bu boncukları aşağıya doğru alırken biraz şöyle bir 15 santim kadar pay bırakıyorum ipimden. Ve bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın dikkat edin, böyle rahat çalışırsınız. Alttan 2 tane boncuktan çıkıyorum. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ipim soldan çıktı. Ben sağdan 2 tane boncuktan aşağıya doğru iniyorum. Ve arkadaşlar bir tane daha boncuk alıyorum. Bu boncuğu da yine ekleyebilmem için soldaki iki boncuktan yukarıya çıkacağım. Şimdiki görüntümüz de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine bakın solda ipim, sağdan iki boncuktan aşağıya tekrar iniyorum. Düzeneği kurduk. Artık zeminimiz hazır. Peyote örmeye başlayabiliriz. Peyote örerken arkadaşlar genelde bir tane boncuk atlayarak gidiyoruz. Şimdi tabii detaylı göstereceğim size. Bir tane boncuğu alıyorum. Bakın ipimin çıktığı boncuğun üstündeki boncuktan geçiyorum. Şimdi burada bakın ipim tepe noktasında. Bu tepe kısmına geldiğimde hep iki tane boncuk ekleyeceğim.
İki boncuğumu aldım. Şimdi soldan tabii yine gireceğiz. Burada iki tane boncuktan geçiyorum. Aşağıya doğru. Ve arkadaşlar görüntümüz bu şekilde. İşimi çeviriyorum. İpim sağdaki boncuklarda. Yani bunu yapmak aslında çok kolay ama göstermesi o kadar da kolay olmuyor arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bir şekilde gösterebilirim nasıl yaptığımı. Boncuklar çünkü çok küçük ve tabii düzeni kurarken de elimden geldiğince iyi anlatmaya çalışacağım size. Evet, görüntümüz şu anda bu. Bir tane daha boncuk alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu boncuğu eklemek için bakın ipimin çıktığı boncuk bu. Hemen üstündeki, yani aradaki boncuktan ve tepedeki boncuktan. Şöyle iki tanesinden geçiyorum. Bakın yine tepeye geldim. Görüntümüz bu şekilde. Tepe kısmına geldiğimde arkadaşlar yine iki tane boncuğumu alıyorum. Bu defa solda bakın bir tane boncuktan geçiyorum. Şöyle el işimi çeviriyorum. Bakın görüntümüz bu şekilde. Bir tane daha boncuğumu alıyorum. Bakın ipimin çıktığı boncuğun üstündeki değil, hemen çıkıntıdaki şurada gördüğüm boncuktan geçiyorum. Şimdi arkadaşlar el işimi çeviriyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi tekrar bir tane boncuk alıyorum. Peyotemi örüyorum. Peyotemi örüyorum derken bakın şu boncuğu bırakacağım. Çıkıntıdaki, yani zaten önümdeki boncuk olmuş oluyor. Onu çok net fark edersiniz örerken. Boncuğumu ekledim. Bakın ipimin çıktığı boncukta ve üstünde şöyle bir ara boşluk var. Orayı tamamlıyoruz. Bir tane daha boncuk aldım. Yine karşımdaki boncuğa girdim. Ve boncuklar zaten yerine oturuyor. Şimdi tepe noktasına geldik ya, tekrar iki tane boncuk alacağız.
Soldan girerken arkadaşlar iki tane boncuktan aşağıya doğru iniyorum. Sonra arkadaşlar bir boncuk daha alıyorum. Hemen önümdeki bu çıkıntıdaki boncuktan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar el işimi yine çeviriyorum şöyle. Tekrar bir tane alıyorum boncuk. Önümdeki boncuktan çıkıyorum. Bu aşamada görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Ara ara gösteriyorum ki siz de takip edebilin diye. Şimdi bir tane daha boncuk aldım. Bu defa arkadaşlar iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Tepe noktasına geldiğimde arkadaşlar renk değiştireceğim. Renklerimizi hep bu noktada değiştiriyoruz. Artık siz nasıl yapmak isterseniz rengini ayarlarsınız. Şimdi iki tane boncukla yine devam edeceğim. Siyah boncuk kullanacağım. Bir tane boncuktan aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Şimdi boşlukları dolduracağız. Bu aşamadan sonrası daha kolay. Çünkü zaten görünüyor yani nereye batacağınız. Bir tane daha aldım. Bakın karşımda. Hemen giriyorum. Yine arkadaşlar bir boncuk daha ekliyorum. Yani tabii bu büyüdükçe tutması da daha kolay olduğu için biraz daha rahat oluyor göstermesi de. Evet. Bakın bu aşamadan sonra işimi ne yapıyordum? Çeviriyorum. Tekrar bakın böyle daha belirgin oldu. Yani benim ekleyeceğim boncukların yeri belli. Bir tane daha aldım. Siyaha giriyorum. Yine arkadaşlar boşlukları doldurarak ilerliyorum. Yine tepe noktasına geldim. Burada iki tane boncuğumu alıyordum. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle çevireyim. İki tane boncuktan ineceğim.
Zaten yaparken daha iyi anlayacaksınız. İki boncuktan bu şekilde geçtim. Tekrar siyahla devam ediyorum. Şimdi tekrar işimi çeviriyorum arkadaşlar. Boşlukları dolduruyorum. Bakın az önce inerken iki boncuktan inmiştik ya. Şimdi tekrar çıkarken iki boncuktan çıkacağım. Tamam, tepe noktasına yine geldim. Şimdi tekrar renk değiştireceğim. Bu aşamadan sonra arkadaşlar bakın puzzle gibi boşlukları tamamlıyorum ve yapması çok eğlenceli. Yani ilk defa yapacaksanız biraz tabii bocalayabilirsiniz. Şöyle dikkatle izleyin. Eliniz alışsın. Ondan sonra daha keyifli olacağına eminim. Bakın bu aşamadan sonra çeviriyorum elimi. Yine boşlukları doldurmaca.
Turuncuyla son sıramı artık yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada unutmamanız gereken nokta, eğer iki boncuktan geçerek hani soldan gidiyorduk ya aşağıya doğru. Yukarı çıkarken de yine iki boncuktan çıkacaksınız. Dediğim gibi bunu biraz eliniz alışması lazım. Yani bir sefer eğer ilk kez yapıyorsanız yapamazsanız üzülmeyin yani. Onu da belirteyim. Birkaç defa yaptıkça eliniz alışır. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Gümüş kullanacağım.
Küpemi neredeyse bitiriyorum arkadaşlar. Bakın artık yine tepe noktasındayım. Burada bir tane daha sarı boncuk alıyorum. Diğerinden geçiyorum arkadaşlar. Artık ipimi bu noktada yürüteceğim aralardan. Görünmeyecek şekilde. Burada düğümleyip de kesmiyoruz ipi. Sadece sağdan soldan ip görünmeyecek şekilde dediğim gibi birkaç kez boncuk aralarından geçip keseceğim ve bitireceğim. Yukarıda bıraktığım ipi de yine aynı şekilde arkadaşlar boncukların arasından geçireceğim. Ve sağlamlığına emin olduktan sonra da keseceğim. Şimdi arkadaşlar halkamı ve küpe aparatımı ekleyebilirim.
Küpemizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.